Konusunda çiftçilerimizden akademisyenlerimize, sivil toplum kuruluşlarından bürokratlarımıza kadar suyla ilgili tüm paydaşlarımızla birlikte su yönetim politikasının belirlenmesi amacıyla ana temasının su olduğu bir şura yapılmasının gerekliliği ortaya çıkmıştır. İşte bu amaçla yola çıkılarak 29 Mart 2021'de Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde 1. Su Şurası tanıtım toplantısından sonra Şura kapsamında 11 ana grup başlığı altında Mayıs ayında başlayan toplantılar Temmuz itibarıyla sona erdi. Efendim bugün bu 11 ana başlıktan su kaynaklarının kalite ve miktar olarak korunması ve izlenmesi çalışma grubunun niçin kurulduğu, bu çalışma grubunda nelerin konuşulduğunu, stratejileri, hedefleri konuşacağız. Değerli bir yayın konuğumuz var. Kendilerini takdim etmek isterim size efendim. Bursa Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Sayın Sinan Uyanık Hocam. Hocam hoş geldiniz.
Merhabalar Göktuğ Bey, hoş bulduk.
Hocam öncelikle Su Şurası'nda bu 11 ana başlık altında toplanan çalışma gruplarından bir tanesinde siz de yer alıyorsunuz. Sizin nezdinizde değerli hocalarımıza, uzmanlarımıza, bu işe emek veren tüm değerli insanlara çok teşekkür ediyoruz. Bir kez daha hoş geldiniz. Şeref verdiniz hocam. Şuradan başlayalım dilerseniz. Su kaynaklarının kalite ve miktar olarak korunması ve izlenmesi çalışma grubunun maksat ve hedeflerini bize kısaca özetleyebilir misiniz? Ve çalışma grubunuzda ne gibi hedefler belirlendi?
Tabii ki. Öncelikle tüm izleyicileri saygıyla selamlıyorum. Bizim çalışma grubumuz olan su kaynaklarının kalite ve miktar olarak korunması ve izlenmesi çalışma grubumuzun maksadı yerüstü ve yeraltı su kaynaklarının miktarına, kalitesine ve izlenmesine ilişkin öncelikli olarak mevcut durumu, ülkemizdeki mevcut durumu tespitinin yapılması, sonra bunların yönetiminde karşılaşılan darboğazların belirlenmesi ve bu darboğazların giderilebilmesi için çalışma grubumuzun ortaya koyduğu çözüm önerileri, politikalar, eylem ve stratejilerin geliştirilmesi. Grubumuzun maksadı buydu. Daha sonra çalışma grubumuz yeraltı ve yerüstü suları olmak üzere tüm su kaynaklarını ele almakta olup bunların kalite ve miktar açısından yönetimi ve kalite ve miktar olarak izlenmesine ilişkin hususları kapsam olaraktan çalışmış bulunmaktayız. Ulaşmak istediğimiz hedefleri özetlemem gerekirse öncelikli olarak su kaynaklarımızın korunması için yaylı ve noktasal kaynaklı kirleticilerden gelen kirlilik yüklerinin azaltılması konusunu çalıştık. Sonra su kaynaklarının korunması için alıcı ortam bazlı deşarj standartlarına geçilmesi konusunu değerlendirdik. Şu anda biliyorsunuz su kirliliği kontrolü yönetmeliği kapsamında tüm ülkede standart bir alıcı ortam bazlı değil, endüstri bazlı bir deşarj standardı mevcut. Biz bundan vazgeçilerek alıcı ortam bazlı deşarj standartları konusunu gündeme getirdik. Buna bir an önce geçilmesi noktasında mutabık kaldık. Bunun yanı sıra ülkemizin tamamı için havza bazlı hidrojeolojik etütlerin tamamlanması, yeraltı su kütlelerinin, miktarlarının, kalitelerinin ve korumaya ilişkin tedbirlerin belirlenmesi hedefini çalıştık. Havza ölçeğinde etkin bir su yönetimi için izin, izleme, denetim ve yaptırım bütünlüğünün sağlanması konusunu gündeme getirdik. Ekosistem esaslı su kalite izleme sistemine ve su yönetim sistemine geçilmesi ve sürdürülebilirliğinin sağlanması. Bu önemli konuyu gündeme getirerekten havzanın nihai kararları arasında bu kararı almış bulunduk. Su yönetimi için ihtiyaç duyulan ilave bilgi ve verilerin üretilmesi, üretilen bilgi ve verilerin standartizasyonunun sağlanması konularını tartışıp bu konuyla ilgili çözümler ürettik. Farklı kurumlar arasında farklı amaçlarla gerçekleştirilen ve mükerrerlik teşkil eden birçok izleme çalışması bulunmakta. Bunlardan vazgeçilerek izlemenin tek çatı altında toplanmasına yönelik yasal bir düzenlemenin yapılması konusunu gündeme getirdik. Havza izleme programlarının fayda maliyet esası gözetilerek uygulanabilirliğinin sağlanması konusu, suyun miktar ve kalitesinin havza bazında süreklilik arz edecek şekilde izlenmesi, su kalitesinin ve miktarının iyileştirilmesine ve korunmasına yönelik çalışmalarda süreklilik sağlanması konularını özellikle gündeme getirdik. Yani Türkiye'de birçok izleme ile ilgili faaliyet yapılıyor. Ancak bunlarda bir süreklilik biz bulamıyoruz. Yani DSİ Türkiye'de
Süreklilik arz etmesi lazım yani, değil mi? Bu daim olmalı ki bir başarı gelsin, bir disiplin oluşsun.
Tabii ki, tabii ki Göktuğ Bey. Yani yıllara göre su kalitesinin durumunda iyileşme mi var, kötüleşme mi var, durum nasıl yıllara göre değişiyor. Bunu bizim takip edip bilim insanları olarak buna yönelik bir çözüm ortaya çıkarabilmemiz için izleme faaliyetlerinde süreklilik çok çok önemli. Bu konuyla ilgili tavsiye kararı niteliğinde kararlar ortaya çıkardık. Bunun yanı sıra suyun kalite, miktar ve kalite durumlarının belirlenmesinde iyileştirme ve korunmasına yönelik çalışmalarda modelleme araçlarından faydalanılması konusunu gündeme getirdik. Yani modelleme çalışmalarıyla bundan 10 yıl sonra aldığımız bir tedbirin su kütleleri üzerinde etkisi nedir? Bunu görebiliyoruz. Veya modelleme ile işte su kaynaklarında iklim değişikliğinin etkisine bağlı olarak göllerimiz kuruyacak mı? Bu kurumayı engellemek için ne tür tedbirler almamız gerekir? Bunları modelleme, çok farklı modelleme programları var, teknikleri var. Bunlardan faydalanarak miktar ve kalitenin belirlenmesinde bu çalışmalardan faydalanılması gerektiğini tavsiye ettik. Bunun yanı sıra su kalite laboratuvarlarında yapılacak tüm izleme çalışmalarına yönelik olarak teknik ve idari kapasitenin geliştirilmesi ve ekosistem esaslı kalite değerlendirmesine yönelik yeterli hale getirilmesi. Türkiye'de su analizleri yapan birçok yetkin laboratuvar var. Ancak su çerçeve direktifi kapsamında bizim izlememiz gereken parametrelerin çeşitliliği ve hassasiyeti göz önüne alındığında Türkiye'deki laboratuvarların teknik kapasitelerinin yetersiz olduğunu, bunların geliştirilmesi gerektiğini önerdik. İçme, kullanma, sanayi ve sulama suyu kalitesinin korunması ve miktarının sürdürülebilirlik kullanımı için ulusal ve uluslararası mevzuat doğrultusunda izlenmesi. Yani izleme çalışmalarını yaparken hangi amaç için izleme yaptığımızın ulusal mevzuattaki yerine göre izlemeyi yapmamız gerektiği ile alakalı tavsiyelerimizi bu şura kapsamında katılımcıların katkılarıyla ortaya çıkarmış olduk Göktuğ Bey.
Evet hocam, şimdi çalışma grubunuzun maksadını, ulaşmanız gereken hedefleri söylediniz. Biraz daha açalım. Şimdi süreklilikten bahsettiniz. Su kaynaklarının miktar yönünden korunması ve izlenmesi dediğimizde biz tam olarak ne anlamalıyız? Yani bunun içeriği nedir?
Tabii ki. Su kaynaklarının miktar olarak <clears throat> korunması, geliştirilmesi kapsamında en önemli unsur öncelikli olarak mevcut su varlığımızı bilmemiz gerekiyor. Yani havzalardaki su bütçesini net olarak ortaya çıkarmamız gerekiyor. Ne kadar yağış var, ne kadar buharlaşma var, ne kadar Hangi sektörde su kullanım durumu söz konusu? Bunları netleştirmemiz gerekiyor. Bunun için de hidrometeorolojik ölçümlerin net bir şekilde oluşturulması gerekmekte. Su kaynaklarının etkin bir şekilde geliştirilebilmesi için çok iyi bir gözlem ağı kurulup uzun süreli sürdürülebilir ve güvenilir bir gözlem yapılması gerekiyor. Bir de benim burada gündeme getirmek istediğim husus, tabii su kaynaklarının sürdürülebilir kullanılmasını olanaklı kılan iki önemli bileşen var Göktuğ Bey. Bunlar suyun miktarı, yani niceliği, yani potansiyeli ve suyun kalitesi, niteliği. Bunun suyun yararlı kullanımı için ancak bu iki bileşenin aynı anda uygun koşullarının sağlanması ve izlenmesiyle tam anlamıyla mümkün olabilmekte.
Mümkün oluyor.
Yani demek istediğim su kaynaklarının miktar açısından korunması ve izlenmesinde hem miktarına hem kalitesine özellikle önem vermemiz gerekiyor. Su kaynaklarının sürdürülebilir yönetim ilkeleri çerçevesinde kullanılması, korunması ve izlenmesinin sağlanması, yeni sulama yatırımlarının ve rehabilitasyon projelerinin tamamlanması, tarımda suyun etkin ve verimli kullanılmasının sağlanılması, yeraltı suyu ve yer sularına yönelik Ar-Ge çalışmalarının arttırılması, hidrojeolojik etütlerin tam bütün havzalarda tamamlanarak sektörlere göre tahsislerin yapılması, havza master planlarının yapılarak etkin şekilde uygulamaya geçilmesi suyun miktar açısından korunması kapsamında çok çok önemli. Yani su korunma yönetimi kapsamında hem miktarı hem kaliteyi birlikte değerlendireceğiz ancak suyun miktarı, yani bu iklim değişikliğiyle birlikte işte bazı havzalarda kuraklık, su gibi durumları sorunları ortadan kaldırabilmek için su kaynaklarının miktar açısından da korunması ve izlenmesi çok çok önemli.
Yani o dediğiniz aslında nitel ve nicel durum birbirini bağlıyor parça halinde, bir zincirin halkası halinde.
Kesinlikle. Yani suyunuz sizin çok çok fazla olabilir ama kullanım amacınıza yönelik kalitesi uygun değilse hiçbir anlam ifade etmez.
Evet, bir niteliği yoksa.
Aynı şekilde Aynı şekilde suyumuz çok çok kaliteli olabilir ama yetersiz olursa, miktar açısından yetersiz olursa yine su ihtiyacının karşılanması açısından sıkıntı ortaya çıkabilir.
Evet hocam, aslında çok iyi bir şekilde, net bir şekilde açıkladınız bunu tane tane. Hem akademik olarak hem teknik olarak. Şimdi bu bağlamda şunu da sormakta fayda var sanırım. Su Şurası kapsamında bu şurada suların kalite ve miktarının izlenmesine ilişkin herhangi bir konu başlığı var mı? Bunu açmamız mümkün mü?
Tabii ki, tabii ki. <clears throat> Suların biraz önce de bahsettiğim gibi gerek mevcut kalite ve miktar durumunun belirlenmesi açısından gerekse de alınacak önlemlerin belirlenmesi ve takibi açısından izleme çalışmaları büyük önem arz etmektedir. Bu amaca hizmet etmek üzere Su Yönetimi Genel Müdürlüğü tarafından Türkiye'de 25 havza var biliyorsunuz. Bu 25 havzayı kapsayacak nitelikte ve her havzanın kendi koşullarına ait değişkenlikleri barındıracak şekilde hazırlanmış olan havza izleme programları mevcut. Bakanlığımızın bir diğer köklü kurumu olan DSİ Genel Müdürlüğü tarafından bu havza izleme programları uygulanmakta. Yani oralarda hem miktar açısından hem kalite açısından DSİ Genel Müdürlüğü tarafından bir izleme yapılmakta. Şura kapsamında hali hazırda uygulanan havza izleme programları kapsamında karşılaşılan cihaz, personel, altyapı sorunlarını ve bunlara yönelik, bunların çözümüne yönelik çözüm önerilerini ortaya çıkardık. Bunun yanı sıra şu an yürütmekte olduğumuz Su Yönetimi Genel Müdürlüğü'nün bünyesinde yürütmekte olduğumuz, benim de kısmen danışmanlığını yaptığım bir sayısallaştırma projesi var. Bu sayısallaşma projesiyle elde ettiğimiz güncel bilgilerle havza izleme programlarını revize etmekteyiz. Yani bir havzada hangi noktada hangi parametreleri izlememiz gerekiyor? Bunları güncel verilere bağlı olarak revize etmekteyiz. Böylelikle daha etkin bir izleme ağı oluşturarak havzaların korunması için önemli bir adım atmış olacağız Göktuğ Bey.
Evet, yani bu revize etmek de önemli, havzaların korunması için de tabii. Peki hocam, şura kapsamında bir yasal düzenlemeye ilişkin çalışma gerçekleştirildi mi? Bir fikir birliğine vardınız mı?
Tabii ki biliyorsunuz Türkiye'de su kanunu maalesef bir türlü hayata geçirilemedi. Birkaç kez su kanunun çıkarılması ile ilgili taslak çalışmalar yapıldı. Onun bir an önce hayata geçirilmesiyle ilgili bizim bir yasal düzenleme, en önemli yasal düzenleme olarak buna yönelik bir önerimiz oldu. Bunun yanı sıra ülkemizde su konusunda birçok su ile ilgili çalışan kurum ve kuruluş mevcut. Ve her bir kurum ve kuruluşa farklı, bazen de mükerrerlik arz eden, yetki çakışmalarına yol açan görevler tevdi edilmiş bulunmakta.
Evet.
Su ile ilgili Su Yönetimi Genel Müdürlüğü var, Devlet Su İşleri var, Çevre Yönetimi Genel Müdürlüğü var, işte Sağlık Bakanlığı var. Bunun yanı sıra yüzme suları ile ilgili işte Halk Sağlığı Genel Müdürlüğü, birçok Türkiye'de kurum ve kuruluşa suyla ilgili görevler verilmiş bulunmakta. Bu mükerrerlik ve yetki çakışmalarının ortadan kaldırılması gerekiyor. Özellikle izleme konusunda bunun birçok sıkıntısı yaşanmakta. Bu kurumların kendi görev ve yetkileri çerçevesinde çeşitli izleme faaliyetleri yürütüyorlar. Aynı parametreyi birden fazla kurum gereksiz yere takip ediyor. Bu mükerrerliklerde malumunuz üzere ülkemizde hem iş gücü hem maddi kayıplara yol açıyor.
Maddi kayıp. Evet.
Bunun da ortadan <clears throat> kaldırılması için <clears throat> bir önerimiz bulundu. Tabii şurada tüm kurumlardan, çok farklı kurumlardan katkı sunan çok değerli katılımcılarımız mevcuttu. Bu gelen katılımcılarımızın görüşleriyle ilgili bir mevzuat düzenlemesi yapıldı. Böylece bu mükerrerlik sorununun ortadan kaldırılmasında umut ediyoruz Göktuğ Bey.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Yani çok verimli, zaman etkin ve etkili kullandığımız bir yayın oldu.
Rica ederim. Ne demek?
Görüşleriniz çok önemliydi. Emeğiniz çok önemliydi. Sizin ve sizin nezdinizde değerli hocalarımın, uzmanlar yine çalışma grubunuzda yer alan. Evet değerli izleyenler, Bursa Teknik Üniversitesi Çevre Mühendisliği Bölümünden Profesör Doktor Sayın Sinan Uyanık hocamız konuğumuzdu. Böylelikle yayınımızın sonuna geldik. Bir sonraki yayında tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.
Suyun gücü milletle buluşuyor. Son 2 yılda ülkemize kazandırdığımız 68 baraj, 45 gölet ve 42 hidroelektrik santraliyle suyumuz israf olmuyor, geleceğe akıyor. Bize hayat vermeye, enerji vermeye,